Aa, aşkım bu ne güzel sürpriz.
Arkadaşımla ders çalışacağım.
Çalışın hayatım çalışın. Ben size bakarım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Kimle ders çalışacaksınız?
Alper'le.
Alper mi?
Heh, Alper de geldi işte. Selam.
Geç kalmadım umarım.
Yok yok, ben de yeni geldim.
İyi.
Berke, Alper.
Merhaba.
Merhaba.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Buyurun buyurun.
Kolay gelsin.
Ne yapayım? Getirdin mi ders notlarını?
Getirdim vallahi.
Meto. Daş bul bana daş. Gıcık oldum oğlum.
Niye abi? Ne oldu?
Baksana abi. Duygu herifin tekiyle ders çalışıyor ya.
Abi kız yanlış anlaşılmasın diye gelmiş gözünün önünde ders çalışıyor. Daha ne istiyorsun?
Peki beni onunla tanıştırırken niye öyle söyledi?
Ne dedi?
Tanıştırayım. Alper Berke.
İyi de abicim. Kız ismini söylemiş. Daha nasıl tanıştırsın seni?
Olmaz öyle şey abicim. Olmaz öyle şey. Nişanlım Berke diyecek. Ulan şş, aralarında bir şey var mı dersin ha?
Ya abicim gerçekten saçmalıyorsun.
Şş, iki çay versene. Şunların yanına gideyim. Bakayım ne konuşuyorlar.
Ya bir şey istemediler ki Berke.
Oğlum müessesemizden ikram. Hadi hazırla sen. <laughs> Pardon. Çay arası. <laughs> Buyurun. Afiyet olsun. Ee, çok özür diliyorum Alper. Duygucuğum e, bir dakika gelir misin benimle?
Ee, pardon Alper.
Pardon. Çalışmaya devam. Seks. Duygu. Kim bu?
Söyledim ya, sınıf arkadaşım.
Ben niye tanımıyorum ha?
Berke, bizim amfi dört yüz kişi. Yani hepsiyle tanıştırmamı beklemiyorsun herhalde. Çünkü ben bile çoğunu tanımıyorum. Kıskançlığın sırası değil. Dünya kadar çalışmam gereken şey var.
Peki beni adamla tanıştırırken niye nişanlım Berke demedin? Sadece Berke dedin ha?
Berke sorun bu mu?
Evet, bence çok büyük bir sorun bu.
Bittiyse ders çalışmam lazım.
Dur, dur bitmedi Duygu gel.
Bir sorun mu var?
Yok, biz devam edelim.
Tamam.
Meto, müziğin sesini aç abicim.
Abicim kız ders çalışıyor görmüyor musun?
Meto aç dedim sana.
Öf, tamam tamam sen bilirsin.
Hadi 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 hadi.
Bir dakika Alper.
Tamam.
Berke müziği biraz kısar mısın?
Kısamam. Müşteriler istiyor.
Bizden başka müşteri mi var? Bu yaptığın çok çocukça Berke. Yani ben onca dersimin arasında seni görebilmek için burada ders çalışmaya geliyorum. Senin şu yaptıklarına bak.
Ben hiçbir şey yapmıyorum. Asıl yapan sensin. Yahu gözünü seveyim. dört yüz kişilik sınıfta ders çalışacak bula bula bu adamı mı buldun ya?
Bu dersten en iyi notları alan Alper. Ben de bu yüzden Alper'le ders çalışıyorum.
Her şey not demekse benden geçerli not alamadınız hanımefendi.
Peki madem sizi rahatsız ediyoruz, biz de gider başka yerde ders çalışırız.
Nereye gideceksiniz?
Senin tarafından taciz edilmediğimiz bir yere.
Duygu gel, te, e, kısıyorum sesini, müziğin sesini kısıyoruz, kıstık. Meto kıssana müziğin sesini.
Gel Alper, biz başka yerde ders çalışalım.
Ne o? Bir sorun mu var?
Yo, burası fazla gürültülü.
Du- Duygu, Duygu kıstım ya, müziği kıstım, gelin ya. Meto kıssana müziği. Duygu.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.